Ne var kardeşim? Cips mi istiyorsun? O vermez ki bize. Tamam gel isteyelim ya. Merhaba kardeşim.
Merhaba. Ya kardeşim cipsimi versene.
Tamam kızmasana. Bu kardeşimiz özel olduğu için senden biraz cips istemeye geldik.
Özel olduysa niye benim cipsimi alıyor ki?
Tamam canı çekti bilmiyor herhalde.
Ya bana ne, ben vermek istemiyorum belki.
Verme sen de. Gel kardeşim.
Meral gel top oynayalım.
İki kişilik oyun yok ki, Elif ablayı da çağıralım. Tamam hadi gel.
Bayağıdır ekibin yanına gitmemişim. Ben bir gideyim ne var ne yokmuş. Eskisi gibi kavga etmiyorlar, alıştılar birbirlerine. Gene de gideyim.
Bak Ömer yaptığını beğendin mi? Gidip cips istedik vermedi. Üstüne bize de kızdı.
Biz geldik Elif abla.
Hoş geldiniz.
Bize top oynamak ister misin?
Olur ama oynayalım mı? Sen oynayamazsın ki.
Bu niye konuşmuyor ki?
O konuşamıyor. Özel bir kardeşimiz.
5 dakika burada bırak, en fazla ne olabilir ki? Gel bizle.
Tamam ben gidiyorum, sen burada bekle tamam mı? Gideceğim. Gel çabuk oynayalım çünkü kardeşimi orada yalnız bıraktım. 5 dakika tek oynayabilirim. Hadi at. Meral tut.
Abla at. Elif tut.
Ya Meral, Elif'i çağırdık, sen beni unuttun. Birazcık topu bana da verin. Az önce yanıma gelen çocuk değil mi? Ne oldu çocuk? Seni ablam bırakıp gitti mi?
Kardeşim ne yapıyorsun burada? Ağzından konuşamıyor musun? Allah yardımcın olsun kardeşim. Acıktın mı, bir şeye ihtiyacın var mı? Acıkmadın mı? Peki sana abur cubur getireyim mi? Tamam aslan kardeşim burada bekle. 2 dakikaya gelirim.
Nurullah hemen küsme sen de. Al sen tut bu sefer.
Kardeşim inan ki koşa koşa geldim. Sana cips ile meyve suyu aldım. Afiyetle ye, tamam mı? Hadi görüşürüz kardeşim benim.
Oo kardeşim ne yiyorsun sen? Kim aldı sana? Bir tane adam mı aldı acaba? Neyse tamam ye, afiyet olsun. Ne oldu? Küsme küsme, ben biraz oynadım geldim senin için hemen.